Nasıl yaptın aynı şeyi? Önce dedim Ömer'in intikamını alıyor benden. Asıl suçlu kendisi ama benden alıyor intikamını. Tam Eyşan. Ama öyle değilmiş.
Cengiz, sen beni buraya bir şey için getirttin ya. Canı kullanıp. Sen onu söyle bana.
Ne acayip değil mi? Sen tıktın beni buraya. Her gün bir tarafımı kırıyorlar. Bildiğin cehennem içerisi. Ama yine sen kızıyorsun bana. Doğruyu söyle. Niye?
İstiyor musun doğruyu söylememi? Dürüst olayım mı? Sen beni çok seviyorsun ya. Hani deli gibi aşıksın ya bana. O yüzden. O sevgin var ya, o sevgin yedi bitirdi beni. Hapsetti beni. İstemiyorum yanımda olmanı. Ulaşama istiyorum bana.
Korkulur senden Eyşan. Dürüstlüğü bile böyle bir bıçak gibi savuruyorsun ya. Diyeceğim diyemiyorum çünkü dürüst değilsin. İşin doğrusu şöyle olabilir mi? Eyşan Ezel'i seviyor.
Ne diyorsun ya?
Ezel'in bir planı vardır. Ali'yi kandırırlar, Ali gider birini öldürür, suçu Cengiz'e atarlar. Nasıl? Böyle mi oldu? Ezel seninle oyun oynuyor.
Var mı başka bir diyeceğin?
Bahar'ı da seni de sevdiği yok Ezel'in. Ezel'in bir planı var ve ben biliyorum ne olduğunu. Bir düşün bir. Nasıl geldi bizim otele, nasıl kazandı güvenimizi. Bir düşün Eyşan, senden iyi bilen yoktur o oyunu. Nasıl ince ince döşedi taşları. Son dakikada yardıma koşan kahraman. Bahar'dan girdi, senden çıktı.
Ne biliyorsun?
Her şeyimizi ipotekledik bu adama. Öyle bir adam ki geçmişi yok. Araştırdım deli gibi, adamın 4 yıl öncesi yok. Yok, çıkmıyor. Adam bildiğin oyuncu, dolandırıcı, düzenbaz. Eyşan, Eyşan bir düşünsene. Nasıl yaklaştı sana? Bana. Bir geldi dağıttı ailemizi. Eyşan, bu adam kim biliyor musun? Bu adam senin babanın smokinli hali.
Ne biliyorsun?
Bildiğim tek bir şey var. Elindeki her şeyi alacak bu adam. Benden aldığı gibi oteli aldı bile. Bu sefer yalnız da değil, yanında o adam var. Canı kaçıran Ramiz dayı. Bu sefer ortada büyük bir oyun var Eyşan. Çok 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 büyük. Ve sen hayatında ilk defa, ilk defa piyonsun bu oyunda.
Bir şey bilmiyorsun.
Sen benden akıllısın. Ben ne zaman kalkacağımı bilirim masadan ama kalkamam. Sen kalk o masadan. Bunlar beni harcadılar. Seni harcamadan kalk o masadan Eyşan.
Bana iyilik ediyorsun yani.
Kadın anlamayacaksın değil mi? İstediğini yap bana. Ne istersen. Vazgeçiremeyeceksin beni seni sevmekten. Eyşan, son bir şey daha söyle bana. Yaşadığımız her şey yalan mıydı? Hı? Bugüne kadar yaşadığımız her şey yalan mıydı? Doğruyu söyle.
Yalandı. Her şey yalandı. Yıllarca bugünü bekledim ben. Bırakacak mısın artık beni? Ha? Vazgeçecek misin benden?
Eyşan?
Bir şey konuşmamız gerek Ezel.
Tamam. Neyle ilgili?
Bu otelle ilgili rakamlara bakıyorum. Tutmayan şeyler var burada.
Birkaç gündür ilgilenemedim. Bakarız sonra beraber.
Ramiz kim?
Ali mi dedi bir şeyler?
Ben diyorum. Nereden tanıyorsun bu adamı? Canı o mu kaçırdı?
Kimle konuştun sen Eyşan?
Ezel, bir şey söylüyorum sana.
Ali ile Cengiz biliyor Ramiz'i. Benimle bir alakası yok. Eskiden kalma bir hesapları varmış.
Niye kimse seninle ilgili bir şey bilmiyor? Nasıl belirdin birden ortada?
Ali değil. Cengiz'le mi konuştun sen? Cengiz'e mi gittin Eyşan? Eyşan, Cengiz'e mi gittin?
Evet, evet.
Niye be Eyşan? Cengiz'in kafanı bulandıracağını bilmiyor musun? Ne bekliyorsun başka ondan?
Başka bir şey yapmasını beklediğim yok. Yalan söyleyecek, ortalığı karıştıracak.
Neyse, anladın yani.
Bir şey daha anladım. Haklı. Yanlış bir şey var. Seninle ilgili bir şey var Ezel. Ezel, bir şey yap. Benim sana güvenim gidiyor. Bir şey yap Ezel. İyi değil içim sana. Acele et. Bir şey yap.
Dur Kamil. Durdur arabayı.
Gitmiyor, bitmiyor. Cengiz bulandırıyor suları.
Ne yapabilir ki orada?
Yeterince şey yapar. Ne acayip adam bu Cengiz. Pes etmek nedir bilmiyor herif. Hemen müdahale etmem lazım. Yoksa büyür bu iş. Sallanıyor zaten, her şey üstümüze yıkılır.
Şimdi mi? Tamam Ezel, girebilirsin.
Seyfi'yi ara, Bahar'ın peşinden ayrılmasın. Geliyorum şimdi.
Doğruyu söyle. Bir daha görmem bu herifi diyordun ha? Bitti bununla işim. Sıradaki. Ama bir şeyi hesaba katmadın Ezel. Benim saksı iyi çalışır. Ne çakalmışsın oğlum sen. Başından dümendi her şey ha? Doğru muyum? Söylesene. Nasıl olsa öğreneceğim. Baştan çalıştın bize değil mi? Hı? Doğru muyum? Ezel gerçek ismin mi senin? Allah bilir 100 tane ismin vardır ha. Hı? Söylesene. Ben bulurum. Teker teker çıkaracağım o maskeleri Ezel. Bulacağım senin gerçekte kim olduğunu. Seni hain seni. Hadi, hadi inkar et. Ben senin en iyi dostunum de. Seni çıkarmaya çalışıyorum, seni kurtarmaya çalışıyorum de. Eyşan'la yok aramda bir şey de. Ha? Arkandan en pis işleri çevirmedim de. Hadi söylesene, inkar et.
Mahkemeden çıkınca verdi Eyşan. Özgürüm artık dedi. Çok mutluydum. Sonra sana anlatmayayım.
Ulan ben senin...
Niye? Ağzımdan laf almaya getirdin. Al verdim işte. Beğenmedin mi? Tebrik etsene ortağını. Balayında sayılır.
Sen Eyşan'ı çağırınca önce bana uğradı. Sordu, git öğren dedim. Ya buradan çıkınca da yine ilk bana geldi tabii. İstemiyorum artık bu adamla uğraşmak diye. Tamam dedim. Konuşur hallederim.
Ulan ne alçak adammışsın sen.
Eyşan'a çok şey söylemişsin. Onu da harcayacağımı söylemişsin. Sana bir sır vereyim mi Cengiz? Gel gel. Gel gel. Haklısın. Onu da harcayacağım. En başından planladım her şeyi. Önce zayıf yerden saldırdım. O sen oluyorsun. Eyşan sadece piyon. Ama benim piyonum.
Mahvedeceğim seni. Mahvedeceğim, anlatacağım her şeyi. Her şeyi anlatacağım.
Kim inanacak sana? Onca yalandan sonra kim inanacak sana Cengiz? Müebbet yedin. Kim dinler seni?
Niye lan? Niye ha? Niye o zaman ha? Niye bu kadar zevk alıyorsun ha? Ne yaptım lan ben sana? Niye? Niye ha? Niye bu kadar?
Zor değil mi? Hapishane ilk günleri zor olurmuş. Hele bir de niyesini bilmiyorsan. İnsan dermiş ki, ölsem şimdi. Şimdi öleyim ama yeter ki bana biri niyesini söylesin. Sormaya devam et Cengiz. Ama tek bir şeyi unutma. Seni canlı canlı ben gömdüm oraya.
Çıkacağım ben buradan. Çıkacağım Cengiz Atay'sam ben çıkacağım buradan.
Cengiz Atay. Hapishanede tek başına çürüyeceksin. Çırpındıkça batacaksın. Öğrenmek istediğin her şeyi öğrendiysen elveda. Ortak.
Alçak. Alçak herif! Alçak herif! Gel buraya! Alçak herif! Alçak!
Birinin elinden en önemli şeyi al, onu çaresiz kıl, intikam öyle alınır.
Birinin elinden sevdiğine yardım edecek çaresini al. Gittiği yere gidemesin peşinden. Acı asıl öyle çekilir.
Tevfik.
Peşlerinde kal. Sakın kaybetme onları. Geliyorum ben de. Anahtar.
Her şeye karşı çık. Yapılmaz olanı yap. Neyin önemli olduğunu buldun mu? Asıl kavga orada başlar.